AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Genel Merkez binasında düzenlediği basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Filistin lideri Mahmud Abbas'ın Türkiye ziyaretini ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapacağı konuşmayı değerlendiren Çelik, Netanyahu'nun ABD'deki hitabı üzerine Abbas'ı davet ettik dedi. Çelik konuşmasında dünya barışının anahtarı Orta Doğu'dadır. Orta Doğu'nun barışı Filistin'dedir ifadelerini kullandı.
Netanyahu'nun Amerikan Kongresi'nde konuşacağı haberi Sayın Cumhurbaşkanımıza arz edildiğinde, hatta o zaman Ankara'dan İstanbul'a uçak yolculuğundaydık, uçaktaydık. Ankara'dan İstanbul'a geçiyorduk. Sayın Cumhurbaşkanımıza bu bilgi arz edildiğinde Sayın Cumhurbaşkanımız orada derhal talimat verdiler ve Sayın Abbas'ın Türkiye'ye davet edilmesiyle ilgili bir girişimde bulunulmasını, Netanyahu Amerikan Kongresi'nde konuşurken eş zamanlı olarak Sayın Abbas'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, Gazi Meclisimizde konuşmasını arzu ettiklerini ifade ettiler. Ve Sayın Abbas konuşurken, Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Abbas konuşurken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Sayın rahmetli Şehit Haniye'nin de bulunmasını arzu etmişlerdi. O şekilde bir planlama söz konusuydu. Meclis Başkanımızla da istişaresi bu çerçevede yapılmıştı. Fakat tabii daha sonra Haniye'nin rahmete kavuşması, şehit olması, o tarihte de, arzulanan tarihte de Sayın Abbas'ın mazereti sebebiyle, programı sebebiyle, Türkiye'ye ziyarette bulunamaması sebebiyle bu gerçekleşemedi.